Yaşamaya çalışan depremzedeler, rüşvet batağındaki müteahhitlerin iş üretmesini, binalar çıkarmasını bekliyorlar. Ve daha ne kadar bekleyeceklerini bilmeden konteyner şehirlerde hükümetin gelmesini bekliyorlar. Ve bu ailelerin okullara giden öğrenci çocukları var. Burada basın toplantılarında sık sık dile getirmiştik. Okullardaki öğrencilere bir öğün olsun yiyecek desteğinin verilmesinden söz etmiştik. AK Parti hükümeti olarak siz okullardaki öğrencilere yemek desteğini Türkiye genelinde hiçbir yerde sağlayamadınız. Bari hiç değilse depremin vurduğu illerdeki Hatay, Adıyaman, Malatya, Kahramanmaraş'taki öğrenci çocuklarımız için okul yeterli ve dengeli beslenmeleri yaşamsal önemde. Bunun yapılabilmesi içinse kaynak sizin bankalardaki kişisel hesaplarınız değil, şahsi banka hesaplarınızı açın demiyoruz bu kaynağı yaratmak için. Devletin çarçur ettiğiniz kaynakları bu ihtiyacı karşılamak için çokça yeterlidir. Yani söylediğimiz şu, şefaatinizden vazgeçtik, mezarımızdan taş çalmayın yeter. Bu okul yemeği konusu sadece bir öncelik meselesidir ve ülkemizin çocukları herkesten ve her şeyden daha önceliklidir. Değerli Türk kamuoyu, iki bin on üç yılındaki birinci çözüm ihanet süreci Türk milletinin reddiyle çöpe atılmıştı. Şimdi ise üç ayı aşkın süredir yirmi iki Ekim'de Devlet Bahçeli'nin duyurmasıyla başlatılan ikinci çözüm, Kürtçü terörizm ile al-ver pazarlık sürecine tanıklık ediyoruz. Üniter Türk devletini aşındıracak ve hatta dönüştürecek alçakça pazarlıkların son üç ayı aşkın süredir ortalığa saçıldığı, ihanetin küstahlaştığı karanlık bir döneme Ekim ayından bu yana girmiş bulunuyoruz. Türk halkından gizlenmeye çalışılan, kaçırılmaya çalışılan bu terörle pazarlık masasını ifşa etmeye devam edeceğiz. Ancak görüyoruz ki Cumhur İttifakı Türk halkını bu ikinci ihanet sürecine itiraz edeceği anlaşılınca AK Parti hükümeti Zafer Partisi'nin Türk halkıyla birlikte geliş, geliştirmiş olduğu bu itiraz sürecini baskılayabilmek için halkın gözünü korkutma yoluna gidiyor. Cumhur İttifakı iktidarı Türk halkını sindirmeye, susturmaya, korkutmaya çalışıyor. Halkı başka türlü razı edemeyeceğini görüyor.
Fakat sarışın kurt nasıl söylediyse öyledir. Türk halkı cesurdur. Türk milletinin cesaretiyle biz Mehmetçiklerin, polislerin, öğretmenlerin katili olan Abdullah Öcalan ile karşılıklı oturduğunuz bu terörle pazarlık masasını dağıtacağız. Bu ikinci ihanet sürecinin fişini çekeceğiz. Türk medyasının değerli mensupları, bu haftaki değerlendirmemizde ele almak istemiş olduğum diğer bir konuysa Genel Başkanımızın tutukluluk hali. yirmi Ocak tarihinde gözaltına alınan Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ bugün itibariyle yirmi bir gündür siyasetten uzaklaştırılmış halde tutuklu bulunuyor. Evet, bir parti genel başkanı polis ve adliye marifetiyle siyasetten uzaklaştırılmış bir mahpushanede tutuklu bulunuyor. Bugün yirmi birinci gün. Ümit Özdağ'ı niçin hapiste tutuyorsunuz? Siyasi bir taraf olan, siyasi bir taraf olarak Adalet Bakanı Yılmaz Tunç doğruları söylemiyor. Hükümet medyasının kanalında geçen akşam yapmış oldukları, içinden çıkamadıkları haksızlığı, hukuksuzluğu izah etmeye çalışırken yine doğruları söylemeden kendi seçmenini ikna etmeye, kamuoyu oluşturmaya çalışmış. Tekrar ediyorum, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç doğruları söylemiyor ve kendisi siyaseten taraftır. Hükümetin atanmış bir bakanı olarak Adalet Bakanı bu meselede taraftır. Silivri cezaevinde mahpus ettiğiniz Ümit Özdağ ise bulunduğu yerden, televizyon ekranlarına çıkamadan size bulunduğu yerden yazılı olarak soruyor. Sosyal medya üzerinden iletti. Devlet diyor Ümit Özdağ, devlet bir siyasi parti liderinin tutuklanması için göz göre göre sahte belge üretir mi? Sayın Adalet Bakanı, Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ şahsınıza ve hükümetinize soruyor. Devlet bir siyasi parti genel başkanını tutuklamak için göz göre göre sahte belge üretir mi? Bu A K P hükümetinin geçmiş hükümet dönemlerinde sicilinde olan bir husus vardır. Özel yetkili savcılar, özel yetkiyle donatılmış savcılar vardı. Bugün de belli başlı davaların sadece tek bir savcılıkta, tek bir elde, tek bir adliyede toplandığını görüyoruz. Ergenekon ve Balyoz gibi kumpas davalarının uygulamaları olarak Türk milletinin hafızasında adeta kötülüğün adı olarak yerini almış olan bu özel yetkili savcılar Zamanında biliyorsunuz bu savcıların ve onların güttüğü davaların bir de siyasi savcısı vardı kendi ağzından ifadesiyle. Onlara da seslenmek istiyoruz. Zamanında savcısı olduğunuz o kumpas davalarının kötü izlerini, açtığı yaraları halen silebilmiş ve sarabilmiş değiliz. Ne o yaralar halen sarılabildi ne de o izler silinebildi. Savcısı olduğunuz kumpas davaları sebebiyle. Şimdi eski alışkanlıklarınızla ülkemizde lütfen yeni yaralar açmayın. Bu eski kötü alışkanlıklarınızı bir yana bırakın. Hukuku, yargıyı daha fazla siyasallaştırmayın. En başından itibaren. Kamuoyu için belki tekrar olacak, tekrar olacak, sıkıcı olmamak adına söylüyorum. Fakat Antalya'daki bir konuşma suç orada işlendiyse Antalya Savcılığı bakmamış. Ankara'da oturan, şikayet edilen ikametgahı burada bakmamış. Şikayet eden Cumhurbaşkanlığı makamıysa Cumhurbaşkanı'nın ikamet, ikameti burada bakmamış. Burada Adalet Bakanı yaptıkları hatayı görünce izaha yeltenmiş geçen akşam. Şahıs, sivil bir şahıs olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul'da ikametgahı olduğunu söyleyerek bu yüzden İstanbul'a baktığını söylüyor. Burada da doğruyu söylemiyor. Eğer şikayetçi olan sivil bir vatandaşsa, ki burada açan Cumhurbaşkanlığı hakaretten dava açılıyor, sivil bir vatandaş olarak değil. Tut ki öyle olsun. Sivil bir vatandaş olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın ikametgah adresi Üsküdar ilçesinde. Üsküdar ilçesi İstanbul'un Anadolu yakasında. Adından dolayı belki Adalet Bakanı İstanbul'da tek bir adliye olduğunu zannedebilir İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı dendiği için. Fakat değil. İstanbul'un o yakasına, yani Anadolu yakasına, Üsküdar ilçesinin bulunduğu Anadolu yakasına Anadolu Adliyesi bakıyor. Anadolu Adliyesi'ndeki Cumhuriyet Başsavcılığı öyleyse bu davayı açabilmeliydi, bu dosyayı hazırlayabilmeliydi. Yoksa Çağlayan Adliyesi'ndeki değil. Yani burada da doğruyu söylemiyorsun Sayın Adalet Bakanı. Şimdi buna da bir cevap geliştirin. Bunun da içinden çıkmaya çalışın. Neresinden tutarsanız elinizde kalıyor. Belli ki Sayın Ümit Özdağ'ın hükümetin başını eleştirmiş olduğu, Antalya'daki yapmış olduğu o konuşma, hükümetin başını eleştirdiği o konuşma birilerinde öfke patlaması yaratmış. O öfke, o kızgınlık bir karara dönüşmüş. O karar gözaltına, gözaltıda tutuklamaya dönüşmüş. Oysa Türk yargı sistemi bağımsızdır. Bağımsız olması gerekir. Makamı ve ünvanıyla birlikte öfkesi ve nefreti ne kadar büyük olursa olsun hiç kimse ona emir verememeli. Hiç kimse bağımsız yargıyı siyasallaştıramamalı. Cumhuriyet Türkiye'sinde her yurttaş eşit vatandaştır değerli Türk kamuoyu.
Adaletin uygulanması vatandaşların siyasal tercihlerine göre farklılık gösteremez. Hukuk, kanun maddeleri vatandaştan vatandaşa, onun siyasal kimliğinden siyasal kimliğine göre değişemez. Bugün iktidarda olan siz, muhalifleri ikinci sınıf vatandaş olarak görüyorsunuz. Ancak biz ikinci sınıf vatandaş olarak görülmeyi ve öyle davranılmayı kabul etmiyoruz. Sizden anayasa ile çerçevelenmiş, çizilmiş, yasalarla tanımlanmış görevinizi yapmanızı bekliyoruz sadece. Size tanımlanmış, verilmiş süre içerisinde o görevinizi yapmanızı bekliyoruz sadece. Ayrıca bir de mevcut anayasal ve yasal haklarımızın gasp edilmemesini talep ediyoruz. Bu haklarımızın gasp edilmemesini talep ediyoruz. A K P'ye ve M H P'ye oy veren, destek olan yurttaşlarımızın kullandığı haklar ile aynı hakları kullanabilmek herkesin vatandaşlıktan gelen hakkıdır. Her bir Türk yurttaşının vatandaşlıktan gelen hakkıdır. Dolayısıyla Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerin seçmenlerine ayrı hukuk, ayrı haklar, diğer muhalif seçmene ayrı hukuk, ayrı haklar uygulayamazsınız. Bugün için iktidarı eline geçirmiş olanların da himmetine ihtiyacımız yok. Bunu himmet beklediğimiz için söylemiyor. Haklarımıza, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olmaktan kaynaklanan haklarımıza sahip çıkmak için söylüyoruz. Sahip çıktığımız için söylüyoruz. Yoksa sizden himmet beklemiyoruz. Hukuka uymanızı bekliyoruz. Kanunları çiğnemeyin yeter diyoruz. Zahmet edip geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eksik olmayın, sağ olun.